O şekilde bakıyorum sizlere. Sizler de öyle varsayın, olur mu? Vedat'ın sizlere çok çok selamı var. Onun selamıyla geldim. Onun direnişinin coşkusuyla geldim. Grup Yorum kuyulara sığar mı diye içimizde, kendi içimizde hep konuşuyorduk. Grup Yorum kuyulara sığar mı Rezan? Grup Yorum kuyulara sığar mı Cem abi? Sığmaz diyorduk. Nitekim direne direne taştık ve bugün şu anda buradayım. Halkların en güçlü silahı olan dayanışmanın, birlik ve beraberliğin gücüyle aslında buradayım. Emperyalizm ve faşizm uzun zaman, uzun soluklu bir saldırı başlattı. Yani bundan sonraki süreçte de ülkemiz Anadolu topraklarının pek çok farklı yerinde görmeye de devam edebileceğimiz bir tecrit saldırısı. Çünkü artık halkların yalnızca Kürt, Türk, Arap, Çerkez, Alevi, Sünni olarak bölünmüş olması dahi faşizmin yönetememe krizine yetmiyor. Çok daha fazlası gerekiyor. Yalnızca politik olması, yalnızca devrimci olması, yalnızca kendine muhalif duygu ve düşünceler barındırıyor olması faşizm için onun iktidarının güvende olduğuna dair kendine bir hisse kapılması için yeterli değil. Her bir insan teker teker birbirinden ayrılmalı, izole edilmeli, yalıtılmalı ve birbiriyle daha sonra da düşmanlaştırılmalı birbirlerine karşı. Bunun için de aslında bu saldırının en üst boyutu olan bugüne kadarki hapishaneler politikasında emperyalizmin ve faşizmin saldırısı olarak Anadolu topraklarında kuyu tipleri saldırısıyla karşı karşıyayız. Aslında faşizm şu ana kadarki direniş süreçleri içerisinde kuyu tiplerine karşı önce Nurettin Kayalar'la beraber, onların direnişleriyle beraber bu saldırının asla böyle sessiz sedasız yürümeyeceğini anlamıştı. Hüseyin Karaoğlan, Nurettin abiler ve daha sonra Cem Dursun, Oktay Kelebekler'in taleplerinin kabul edilmesiyle beraber aslında faşizm şunu kabul etmiş oldu. Evet, biz burada tecrit işkencesi yapıyoruz devrimcilere, insanlara. Çok net bir şekilde işkence yapıyoruzu kabul etmiş oldular ve bu çok büyük bir geri adımdı. Çünkü süreç her ne kadar faşizmin, emperyalizmin özellikle empoze etmeye çalıştığı her şey çok kötü gidiyor, artık hiç kimse ses çıkaramıyor, direnilemez, her şey artık çok daha kötü, direnme umudu dahi kalmadı dediği bir anda birilerinin direniş ateşini yakması ve bunun da ötesinde faşizme bu konuda geri adım attırarak kendi katliamcı, işkenceci yüzünü kabul ettiriyor olması çok büyük bir zafer, zaferin kendisi. Sadece tekli başına böylesi bir süreçte direniş kararı almak bile zaferin kendisi olarak nitelendirmek de yanlış olmayacaktır zaten.
Biz de buradan güç aldık. Bunun haricinde Anadolu tarihi direnişler tarihidir diyoruz ve bu soyut bir söylemden ibaret değil. Pir Sultan Abdallar'dan biliyoruz bunları, Baba İshaklar'dan biliyoruz. Öncesi ve sonrası olan Karacaoğlan'dan, Köroğlu'ndan biliyoruz. Topraklarda hiçbir zaman hiçbir zalim iktidarını sonsuza kadar risksiz bir şekilde sürdüremedi. Mutlaka halklar bir yerde bir araya geldiler, örgütlendiler ve onların o zalimane bayrağını kendi ayakları altında çiğneyerek iktidarlarına son verdiler. Nitekim bugünkü AKP faşizmi de Anadolu halklarının bu gerçekliğini çok iyi biliyor. Nereden güç aldığımızı da çok iyi biliyor. Tam olarak buna saldırarak bizi işte Anadolu halklarından yalıtmak istedi. Ezelden beri halk düşmanı olan iktidarlar, sömürücü sınıflar, asalak patronların iktidarını sürdüren bugünkü artık dünya iktidarları asırlar ezelden beri uyguladıkları yöntem olarak hep şunu uygulamışlardır. Halkın göz önünde bulunan isimlerini, halkın öncüsü olarak, önderleri olarak görünen isimleri özel olarak hedef alırlar ki bu sayede halka bir gözdağı vermeyi amaçlarlar. Bakın işte ses çıkarırsanız sömürü politikaların karşısında herhangi bir aykırı sorun teşkil edecek herhangi bir politikayla karşıma çıkarsanız sonunuz tam olarak bu olur. Sizleri kuyu tiplerine atarız. Kuyu tipi hapishaneleri anlatırken burada aslında tam olarak şuraya değinmek gerekiyor. Bu süreç anlatılırken sürekli hava yok, su yok, insan yüzünü insan yüzüne göstermek yok. O kadar kötü anlatılıyor ki. Orada şunu gördük. Pek çok devrimci değer taşıdığını düşünen ya da iddia eden farklı sınıftan, farklı ideolojiden, gruptan insanların dahi sadece bu söylemlerle ve içerisinde bulunduğu maddi koşullarla dahi yok olmayanın eşiğinde, hatta ötesine geçtiğini gördük. Böyle anlatılmamalı bu işte. Bunun çok daha doğru bir yöntemi var. Evet, saldırının boyutunu anlatırken bunun karşısına direniş koyduğunuz zaman o zaman iş bitiyor. Bu kadar. Direnişi kuşandığımız zaman faşizmin silahları ne kadar teknoloji harikası olursa olsun çelik kapıları, duvarları ne kadar kalın, ne kadar sesi en uçtan en uca iletecek yalıtkanlıkta ya da iletkenlikte olsun hiç fark etmez. Direnişi kuşandığımız anda, direniş heybetini başımıza geçirdiğimiz anda bu saldırılar bütün hükmünü yitiriyor. Nedir o saldırıların hükmü, kurmak istediği hüküm? Teslim alma hükmü kurmak istiyor. Bunu da aslında o seni tam yalıtarak, Bütün insanlardan, gardiyanlardan dahi yalıtarak Amerika'da 80'li yıllarda gerçekleşen hapishane modellerini bugün Küçük Amerika olma hayalleriyle bir zamanlar kendisini Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olarak nitelendirenler şimdi faşizmin o saldırılarını, baskıları, politikalarını en üste, daha da üste tırmandırarak emperyalizmden de tam bir şekilde saldırı emri alarak onlara vatanımızın dört bir karış toprağını rezerv alan yalanlarıyla, sömürüsüyle, aldatmacısıyla peşkeş çekerek, emperyalizmin bizzat emirleriyle vatan topraklarımızı satarak, emeğimizi her geçen gün biraz daha değersizleştirip, emeğimizi her geçen gün biraz daha cebimizden çalarak, emek gücümüzü bizden çalarak aslında bunları kabul ettirmeye çalışıyor. Bu sessiz kalınacak bir saldırı değil. Biz de bunun karşısında işte güç aldığımız o tarihten güç alarak direniş bayrağını onurla dalgalandırmaya başladık. Bizim önümüzde Grup Yorum'un kendi içerisinde tarihinde 40 yıllık 40. yılımız sanat, devrimci sanatçılıkta 40. yılımızı doldurmak üzereyiz ve çok yakın bir süre zarfında Helin ve İbrahim gibi devrimci sanatçılık geleneğini çok üst seviyede bir noktaya taşıdık. Çok yakın yani. Baba İshaklardan söz ettik demin, Pir Sultanlardan söz ettik, Demirci Kavalardan söz ediyoruz ve bugün çok yakınımızda olan, bize çok yakın örnek olan Helin ve İbrahim'in örneği hala çok taze. Onların yarattığı gelenek hala çok tazeyken bizim direnmeme gibi bir durumumuz söz konusu dahi olamazdı. Büyük bir onurla direnişi seçtik biz de. Neye karşı direndik? Aynı müzik grubunda olan iki tane devrimci sanatçılara uygulanmak istenen tecritle kuşatmayı, üzerimizdeki kuşatmayı yoğunlaştırma saldırısına karşı aslında biz direniş bayrağını kaldırmıştık. Niye kuşatmayı, üzerimizdeki kuşatmayı yoğunlaştırıyor? Çünkü Grup Yorum demek aynı zamanda Türkiye topraklarında, Anadolu topraklarında ve dünya topraklarında devrim umudu demek, devrimcilik demek. Emperyalizmin de bitirmek istediği tam olarak bu devrim umudunu yok etmek istiyor. Devrimcilik anlayışını bitirmek istiyor. Biz bunun asla bitirilemeyeceğini, sonuna sonsuza sonuncumuza kadar da bunu yaşatmaya devam edeceğimizi, direnişlerimizle, sözlerimizle, savunduğumuz değerlerle onları yaşatarak pratiğimizde yaşatmaya devam edeceğimizi söyledik ve direnme kararlılığımızı burada hayata geçirdik. Bugün direnişin 182. günü. 182 günün her bir günü istisnasız ayrı ayrı anlatılması gereken saldırılar, hak ve özgürlüklerin gaspını içeren, bunlara karşı mücadele anlamında tecrübe ve deneyimler taşıyan, sizinle paylaşılması gereken mutlaka çok şey olduğuna inanıyoruz ve bunların hepsini zamanla elbette ki sizlerle paylaşmayı canı gönülden de istiyoruz. Çünkü kazanımları yine Halklar Cephesi olarak bize olacaktır. Anadolu topraklarına olacaktır. Bizim topraklarımız olacaktır.
182 günün ardından faşizm geri adım atmış oldu aslında. Çok büyük bir şovla aslında bu odada bile bulunan pek çok kişiyi o saldırıda gözaltına aldı. Çok büyük yalanlarla, komplolarla ve bu komploları bu direnişlerle teker teker, teker teker bu şekilde çöküyor. Mahkeme salonunda bugün yaşananlara dair birkaç şey söylemek istiyorum. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Mahkeme salonunda tahliye edicilerinin sinyalini aslında veriliyor fakat bizim her ne kadar özgürlüğü bütün devrimciler hak ediyor olsa da en çok aslında devrimciler hak ediyor olsalar da bizim oradaki amacımız kof bir tahliye değildi. Çünkü bunu zaten bize kimse lütfedemez. Bu zaten bizim hak ettiğimiz bir şey. Ezelden beri hak ettiğimiz bir şey. Bu topraklarda en özgür olmaya hak edenler bu topraklar uğruna en büyük bedelleri ödemeyi göze alanlar olmalıdır diyoruz. Bu durumda da devrimciler bunu hak ediyorlardır zaten. Ama asıl olarak o mahkeme salonunda vurgulamak istediğimiz şey AKP iktidarının son zamanlarda, özellikle son 2 yıldır uygulamaya sokmaya çalıştığı tecrit saldırısı, özellikle kuyu tipleri saldırısı. Kuyu tipleri hapishanesiyle hayata geçirmeye çalıştığı tecrit politikasının en üst seviyeye geldiği bu aşama. Biz de bunu anlatmaya çalıştık. Her fırsatta da bunu ifade ettik ve bugün şu anda dışarıdayız, tahliye olduk. Vedat'ın sesiyle konuşuyorum sizlere. Vedat'ın yüreğiyle atıyor şu anda kalbim. Direnerek kazandık. En başında söylediğim gibi Grup Yorum kuyulara sığar mı diye sorardık hep birbirimize. Sığmaz, sığmadık, taştık, direnerek taştık. Halkların en güçlü silahı olan birlik, beraberlik, dayanışma silahının gücüyle taştık. Ve bu taşkın şu anda içeride Kırşehir Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde bir arkadaşımızı, bir Grup Yorum emekçisini, bir devrimci sanatçıyı daha barındırıyor ve taşmak üzere. Onun taşması da ancak bizlerle beraber olacaktır. Çok coşkun bir şekilde bizlerle kavuşmayı bekliyor. Bizleri çok özlediğini biliyorum. Çünkü ben sizleri çok özlemiştim. Halkımızı, topraklarımızı çok özlemiştim. Devrimcileri çok özlemiştim. Sizleri çok özledim. Burayı çok özledim. Vedat'ın da çok özlediğini biliyorum. Onun özlemiyle bakıyorum sizlere. Ve onu da direnişin aynı ruhu, aynı coşkusuyla da alacağımıza inancımız sonsuz. Bizim amacımız hiçbir devrimciyi AKP faşizminin kuyu tiplerindeki tecrit politikasıyla teslim alma saldırısına sessiz kalmayacağını ve mutlaka bu direniş, bu saldırı karşısında direnişi tercih edeceğini net bir şekilde ortaya koymaktı ve bu öyle bir noktaya evrildi ki bizden sonra bugün geldiğimiz noktada son bir haftada Kırşehir Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde neredeyse bütün kapılar vurulur oldu. Günde 3 kere kapı dövme eylemleri yapılıyor artık. Oradaki insanlar biz ilk gittiğimizde ölüm sessizliği olarak tabir ettikleri durumu bugün artık Kıyamet kopuyor o hapishanelerde. Çünkü buradaki saldırılar, şimdi bir ibare kullanacağım, dilim sürçmeyecek, bilerek kullanacağım. Çamurlar sulu akıyor. Sular çamurlu akmıyor. Çamurlar sulu akıyor. Kimi zaman günler, haftalar birbirini kovalıyor. İnsanlar geçtim elini yüzünü yıkayamıyor. Duşu, suyu içmeyi ve bu gerçekliğe rağmen her düzenli olarak itirazımızda, hukuk yollarına başvurduğumuzda buradan İl Sağlık Müdürlüklerince alınan protokoller dahilinde bilmem hangi tarihlerde içme suyuna dahi uygun olduğu iddia ediliyor. Hala hazırda. İnsanları bunlarla sınıyorlar. Yani yalnızca insanı insandan yalıtarak değil. Her türlü araç orada insanları teslim almanın, onurlarını kırmanın, çünkü bir devrimci için, devrimcilerin hepsi için de istisnasız onur, kültür, ahlak, namus bunlar çok büyük kavramlardır ve emperyalizm ve faşizm bugüne kadar hep bu değerleri ezerek o devrimcileri teslim almanın yolunu tercih etmiştir. Hasta tutsaklar kampanyası anlamında burada çok politikalar, kampanyalar hayata geçirildi. Hasta tutsaklara yönelik saldırıları hatırlayalım. Ağız içi aramak, yok şunu aramak, bunu aramak, onu çıkarttırmak, bunu giydirmek, onu giyemezsin, bunu yapamazsın. Hep devrimcilerin o değerlerini, onurlarını, namuslarını, ahlaklarını hedef alan, onları ezmeyi amaçlayan saldırılar aslında karşımıza çıkıyor. Bu saldırılarla kuyu tiplerinde her anlamda karşınıza çıkıyor. Karşınıza, aklınıza bir tane kalem tıraş gelsin. Kalem tıraşı da sizi teslim almanın bir aracı haline getirmeye çalışıyor. Bunların hepsini göz önünde bulundurarak oradaki saldırının boyutunu bir kez daha aklımızda canlandırmamız gerekiyor ki direnişi de o saldırıların üzerine çıkabilecek bir boyuta çıkarabilelim. Çünkü ancak bu sayede faşizmin bu kuyu tipi tecrit saldırılarını boşa çıkarabilir ve zafere ulaşabiliriz. Tıpkı bugünkü gibi. Bugün kazandığımız nokta asla bir son değil. Direniş devam ediyor. Vedat içeride şu anda ve onu mutlaka alacağız. Ona elimiz ulaşacak. Grup Yorum kuyulara sığmayacak. Biz kazanacağız diyorum. Sizleri bir kez daha Vedat'ın da direnişimizin de coşkusuyla sımsıkı kucaklayarak merhaba diyorum.
Merhaba.